Rize Millet Bahçesi'nin denize sıfır noktasındayız. Ee, biliyorsunuz bu alan bin dokuz yüz doksanlı yıllardan başlayan bir dolguyla beraber takriben bulunduğumuz alanda iki yüz kırk iki yüz altmış dönümlük bir alan dolguydu. Yaklaşık bir iki yıldır başlattığımız dolguyla da bu iki yüz altmış dönümlük alan takriben altı yüz dönüme kadar çıkmış olacak ve altı yüz dönümlük bir millet bahçesine Rize kavuşmuş olacak. Burada temel amaç kamuya açık alanların yapılması, peyzaj alanlarının, yeşil alanların bolca tutulması ve içerisinde bilim merkezinden, kent müzesinden, çok güzel, güzel bir camimizden, işte çay çarşısı bir tarafta gençler için oyun alanları, böyle bir konsept olacak. Bizim için en değerli taraflarından biri ilk kez Rize'de yıllar sonra denizde yine sıfır halde bir sahile kavuşmuş olmamız. Yaklaşık valinin oradan Çaykur'un önüne doğru iki kilometreye yakın bir alan tamamıyla sahil olmuş olacak ve insanlar deniz kenarından denizin o yosunun kokusunu hissede hissede bu sahillerde dolaşmış olacaklar. Burada gördüğünüz imalat altı seksenden beş kırka kadar denizin alttan yukarıya doğru bir beton dolgusu oluyor. Az önce de izledik. Bunun üzerinde de bir dört metrelik bloklar gelecek ve insanlarımız sahil olarak bu deniz yüzeyinden dört metre yukarıda sahilden yürümüş olacaklar. Proje bitince Karadeniz sahilinde belki de Türkiye'de çok örnek bir millet bahçesi ve sahil konseptine sahip olmuş olacağız. Bundan bütün belediye arkadaşlarımız olarak biz de çok gurur duyuyoruz. altı yüz dönümlük alan Rize'nin kişi başına düşen yeşil alan metrekaresini de ciddi anlamda arttırmış olacak ve bu hizmeti başta Cumhurbaşkanımıza, Ulaştırma Bakanlığımıza, Millet Bahçesi'nin ihalesini yapacak olan Çevre Şehircilik Bakanlığımıza, herkese çok teşekkür ediyoruz.